Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim tilavetinde yaygın yapılan hatalar adlı programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. İnşallah bu dersimizde Fâtiha Sûresinin tahlilini yapmış olacağız. Öncelikle Fâtiha Sûresini talim usulü üzere okuyorum, sonra tahliline geçeceğiz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim. Evet. Suremizin tahliline başlamış olalım. Fâtiha Sûresi Her namazda okuduğumuz için Fâtiha Sûresini mühimdir. Fatihasız namaz olmaz buyrulur. Dolayısıyla derslerde de çokça üzerinde durulan Sure-i Şerif'tir. Hemen suremizin tahliline başlamış olalım. Elhamdü derken hemzede şiddet var. Elhamdü, lam harfi beyne harfi olduğu için üzerinde fazla durmuyoruz. Sakindir. Mim de aynı şekilde. Lin Ömer harfleri beyne harfleridir. Üzerinde fazla durmuyoruz. Harfi hemen de geçmiyoruz. Mahreci üzerinde bir defa durup devam etmiş oluyoruz. Elhamdü, del harfi parlak oluyor. Kalkale harfi olduğu için aynı zamanda dudaklarımız tam ileride olmuş olacak. Elhamdü şeklinde. İnce harftir ve ü sesi veriyoruz harfe. Lillahi, lafzatullah ince oluyor burada. Çünkü makabline tabidir. Lillahi. Ama lillah derken yine ağzımız en az bir parmak, işaret parmağı sığacağı şekilde ağzımız açılması gerekir. Rabbi, B harfi şeddelidir. Ses tamamen kesilir. Rabbi şeddeli olduğu için tutuyoruz. Rabbil a, A harfinde yine aynı şekilde E'ye yakın ses veriyoruz harfe. Bir elif miktarı uzattığı için ağzımızı da en az bir parmak açıyoruz. Rabbil a, ağzımızı açıyoruz. Lemin el alemin. 4 elif miktarı uzatıp ayet-i kerimeyi, birinci ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Devam edelim. Er-Rahman şeklinde durmuş olalım burada. Ra harfi şeddeli, tutuyoruz Ra'yı. H harfi sakin olduğu için, cezimli olduğu için harfin sesini akıtıyoruz. 3 harfte harfin sesi akıyor idi. Sin, şin ve H harflerinde harfin sesini akıtıyoruz. Er-Rahmanir-Rahim. Ra'lar tutuluyor. H harfi 4 elif miktarı uzatılıyor. Durak olduğu için, ayet sonu olduğu için sadece mimi aynı lam gibi bir elif miktarı değil de bir defa okuyup geçiyoruz. Him. Bu kadar. El alemin.
Bu kadar. Min şeklinde fazlaca üzerinde durmuyoruz. Sakin olduğu için. Devam edelim. Maliki. Evet, mim harfi dudak harfidir. Ağzımızı açıyoruz. Yevmiddin. Yev, vav harfi sakindir. Hani üzerinde durulmaz. Yevmi direkt geçer. Yevmiddin. Burada del harfindeki kaynak çok güzel olmalıdır. Dil üst dişlerin ortasında. Yevmiddin, dili oraya yapıştırırız ve bekleriz şedde olduğu için. Sonrasında da meddi gayet dörde tamamlayarak ayet-i kerimeyi bitiririz. Yevmiddin şeklinde. Sondaki nun tutulmaz. Devam edelim. İyyâke. Evet, hemzeye basıyoruz. Şiddet harfidir. Ya harfinde ağzımız en az bir parmak açılıyor. İyyâke. Kef harfi dil kökünün bir parmak yukarısında. Na'budu. Ayn harfi de beyni harfidir. Çok üzerinde durmuyoruz. Fakat mahreci üzerinde bir defa harfin duruyoruz. Na'budu. Dudaklarımız B harfinde ve del harfinde bozulmaz ve Ü sesi veririz bu iki harfe de. Ve iyya. Evet. Ya harfinde yine ağzımızı açtık. Harfin sesini tamamını dışarıya atmış olduk bu vesileyle. Ve iyyâke nesta'in. Sin harfinin sesini akıtıyoruz. T harfine basıyoruz. Şiddet harfi var. Ayn harfini 4 elif miktarı uzatıyoruz. İhdi. Hemze harfinde şiddet var. H harfini okurken H harfinin mahrecinde boğazımızın göğse bitiştiği yerden çıkar. Nefes çıkıyor, ağızdan devam ediyor. Genizden herhangi bir yere takılmadan devam ediyor. Yani ih, ih, yani genizden herhangi bir ses veya ağzın başka bir yerine baskı veya vurgu yapmadan gayet rahat bir şekilde okuyacağımız bir harf. İhdi. Del harfini parlatmamız burada çok önemli. Di. Ti dediğimiz zaman da harfin şiddetini eksik okumuş oluruz. İhdi nassi. Sad harfi, nun harfi Bu şekilde dil damaktadır. İhdinassi. Sad harfi de kalın harflerden. Fakat harekesi esre olduğu için sırada şeklinde değildir. Burada bazen kardeşlerimiz karıştırıyor veya yanlış bilgi olabiliyor. Buna dikkat edelim. Sırada şeklinde değil, sirada da değil. Harf, kalın harf, hareke esre olduğu için iyi sesi veriyoruz. İhdinassi, ihdinas sirata şeklinde. Siratal, da harfi, ra harfinde ağzımızı açtık. Da harfinde mahreci patlatıyoruz. Ba, ba şeklinde. Bal müs, bal müstakim. Sin harfini akıtıyoruz. Mimin sesi tam ince, tam ü. T harfinde şiddet var. Kıym. Kaf harfi, kalkale harfi. Kaf harfinin harekesi esre olduğu zaman da şiddetini vermek biraz zor olabilir. Ama ne yapıyoruz? Dil kökünü damaktan kuvvetli bir şekilde koparıyoruz. El müstakim. 4 elif miktarı çekip bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde sirada, si, sirada şeklinde devam ediyoruz. Yukarıda dediğimiz gibi saat harfi kalın fakat harekeye esre olması münasebetiyle iyi sesi veriyoruz. Başta harf tanımında yapmıştık harfleri görürken. Şayet harflerin harekesi esre olursa harf ayırt etmeksizin bütün harflere iyi sesi vermiş oluyoruz. Ama harfin sesi kalın, harekesi ince olmuş oluyor. Sıratallezine Ba'yı patlatıyoruz. Lam harfini fazla tutmadan bir elif miktarı tutup ellezine diye devam ediyoruz. Sıratallezine bir elif miktarı çektik. En'amte Nun harfi beyniye harfidir, fazla tutulmaz. En'amte ayn harfi ince harf. Fakat ayn harfinin hususiyeti a zaten demiyoruz da en'amte şeklinde okumuyoruz. E'ye yakın sesli okuyoruz. En'amte şeklinde. Mim harfi fazla tutulmaz. Beyniye harfidir. T harfinde şiddet var. Aleyhim. Burada duruyoruz.
Evet, Vakfı Cibril vardır burada. Normalde lam duraklarında durmuyoruz ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam okurken burada durduğu için biz de burada durmuş oluyoruz. Aleyhim dedik ve bitirdik. Mim harfi üzerinde durmuyoruz. Gayril mağlubi. Gayn harfi kalın. Gayri, ya'yı bir kere okudum, geçtim. Lam harfi, beyniye harfi. Mel, burada ince harften kalın harfe geçiş var. Mim harfi ince harf, gayn harfi kalın harf. Mağzubi şeklinde olmamalı. Nasıl olacak? Mel, mim harfi tam e sesi. M, mel, gayn harfi sakin, tam kalın şeklinde okumamız gerekir. Gelelim lade harfine. Bu harf nasıl okunur? Harflerin mahreçlerini anlatırken tarifini yapmıştık. Dilimizin uç yan tarafı sağ veya sol azı dişlerimize, yani köpek dişimizin, o sivri dişlerimizin arkasına doğru olan yanındaki dişlerine yanaşmış olacak. Dilimizin uç yan tarafı. Nasıl okunacak peki? Nasıl bir ses gelecek? Mevzubi, ubi şeklinde. Dubi şeklinde olursa harfi mahrecinden, yani Cezeri'ye göre, Cezeri Hazretlerine göre diyelim. Evet, harfi mahrecine göre okumuş olmayız. Peki neden? Mevdubi okumak harfin sıfatını ihlal etmek demektir. Çünkü sadece lad harfine mahsus bir sıfat vardır. O da istitale sıfatı. İstitale demek harfi okurken mahrecinin uzaması demek. Mevdubi şeklinde okursak harfin mahreci uzamıyor. Dolayısıyla kitaplarda gördüğümüz ve hocalarımızdan işittiğimiz ve tarifini aldığımız üzere, okuduğumuz ve tasdik ettiğimiz üzere nasıl okunmalı? Hangi hocamızı okuduk? Aşık Kutlu hocamızdan gelen tarikle Abdullah Hatipoğlu hocamıza, Allah-u Teala rahmet eylesin, bu şekilde okuduk ve bu şekilde tarif ettiler. Usulümüz oradan geliyor. O da Cezeri Hazretleri'nin kitabını, Cezeri'yi hep okuturdu ve onu mesnet alırdı. Biz de oradan devam ediyoruz. Bazıları şöyle bir itiraz getiriyorlar. Şafiler bu şekilde okuyor şeklinde. Zaten Cezeri Hazretleri de büyük kıraat alimidir. Kendisi de Şafii'dir.
Bu konuyu çok da dallandırmaya gerek yok. Bu şekilde okumuş oluyoruz inşallah. Nasıl? Dilimizin uç yan tarafını sağ veya sol azı dişlere yanaştırarak harfi okutuyoruz. Harfi okurken mahrecinin uzaması gerekir. Bu da harfe mahsus olan, sadece vade harfine mahsus olan istitale sıfatından kaynaklanan bir durumdur. Evet. Başka bir harfin istitale sıfatı yoktur. Evet. Aleyhim, aleyhim şeklinde. Ayin harfi ince. <clears throat> Mim harfini tutmuyoruz. Burada mimlerden vav harflerine geçişler genelde oradaki vav harfi inkıraza uğrar. Namazlardaki imam efendilerin selam vermesi de o şekildedir. Esselamu aleyküm ve şeklinde oluyor. Aleyhim mim harfini tamamladık. Sonra vav harfine geçmiş olacağız. Aleyhim ve dudaklar vav harflerinde malum yarım ötre şeklinde ileriye çıkıyor idi. Buna dikkat etmemiz gerekir. Yani mim harfiyle vav harfini birbirlerine karıştırmamamız gerekir. Aleyhim velallin şeklinde lat harfinin hususiyetini yukarıdaki latta anlattım. Burada da aynı şekilde okunuyor. Fakat burada daha çok bariz mahreç hissediliyor. O da şeddeden ve medden dolayıdır. Bu şekilde 4 elif miktarı okuyup Fatiha suresini bitirmiş oluyoruz. Allah-u Teala bütün sureleri kendisinin razı olacağı şekilde okuyup sonra da okutmaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Şimdi suremizi tahlil ettikten sonra tekrar okuyup ondan sonra programımızı bitirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.